Arkadaşlar merhaba. Bugün 27 Ağustos Cumartesi ABD Saratoga'dayız. Yine 9 koşuluk bir program var. İlk koşu 19.44'te start alacak. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir şartlı koşu. Bir numaralı koşu 95 bin dolarlık bir şartlı koşu. Bir numaralı On The Hill'la başlayacağız. Son startında 50 binlik bir handikap düzeltiyorum. Şartlı koşuyu favori olduğu son startında Luis Saez'le 3 boydan fazla farkla kazanan bir numaralı On The Hill ilk atımız 1200 metre kum pistte 1.10.54'te kazanıyor. Daha sonra 6 numaralı Majority Partner Jose Lezcano ile o da 1200 metrede 1.11.26 ile bir maiden satış koşusunu kazanıyor. Favori olduğu son startında 3 boy farkla. 4 numaralı G-Morning Manuel Franco ile start alıyor. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 2 numaralı Bold Journey Jose Ortiz ile start alacak. 1200 metre kum pisti son startında bir ikinciliği var. 95 binlik bir şartlı koşuda. 9 numaralı Great Workout Irad Ortiz Jr. o da bir önceki startında 4 Temmuz'da 35 binlik bir satış koşusunu 1600 kumda kazanıyor. Son olarak 7 numaralı Kolugay Dylan Davis'le şans verdiğim son isim 1 Mayıs'ta 1700 metre kum pistteki 75 binlik maiden koşuyu Dylan Davis'le kazanıyor. Favori oldu önceki startı. İkinci koşu bir stakes koşu. Boston Spa Stakes. 4 yukarı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir grup 2 koşu. Koşu 400 bin dolarlık bir grup 2 koşu. Burada iki isme yer vereceğiz. 5 numaralı Technical Analyst Jose Ortiz ile start alıyor. 21 Mayıs'ta 1700 metre çim pistteki önceki startında favori olduğu koşudaki grup 3 koşuyu aynı jokeyle 3 boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. 1700 metre çim pistte 1.41.40 derecesiyle. Son startında da Diana Stakes koşuda grup 1 koşuda 1800 metre çim pistte ikinciliği var. Chad Brown'un antren ettiği bir isim. Muhtemelen bugünkü koşuyu kazanacaktır diye düşünüyorum. Yanına rakip olarak yazacaksanız 4 numaralı Fluffy Socks yazılabilir. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan o da Chad Brown'un antren ettiği bir isim. Son startında bir grup 3 koşuda yarım boy farkla 1800 metre çim pistte ikinciliği var.
Üçüncü koşu bir grup bir koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak koşuya baktığımızda koşu 600 bin dolarlık bir grup bir koşu toplam ikramiyesi. Burada da 3 numaralı Jackie's Warrior'ı tek olarak önereceğim. Bu sene 16 Nisan'da ilk startı olmak üzere 4 kez start almış. Bu 4 startını da rahat kazanmış bir isim. 16 Nisan'da bu seneki ilk startında 1200 metre kum pistteki bir grup 3 koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşular son 6 startının tamamı ve Joel Rosario ile start almış tamamında. Daha sonra 1200'ü 1.09.09'da kazanmış. Daha sonra 7 Mayıs'ta 1400 metre kum pistte bir grup 1 koşuyu kazanıyor 1.21.95 ile. 1300 metrede bir önceki startında da bir grup 2 koşuyu 5 boy farkla kazanıyor. 1.15.09'da son startında da 1200 metre kum pistte yine bir grup 1 koşuyu 2 boy farkla kazanıyor. Bu koşuda da hata yapmazsa büyük bir ihtimalle koşuyu kazanacaktır. Dördüncü koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. Koşu 70 bin dolarlık bir şartlı koşu. Birinci altılı ganyanda iki tane tek olacağı için biraz fazla isim yazacağız buraya sürpriz aramak anlamında. İki koşu 70 bin dolarlık toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. 2 numaralı Life Changer ile başlayacağız. Joel Rosario ile start alacak olan. Son startında 50 binlik bir şartlı koşuda ikinciliği var 1200 metre kum pistte. 7 numaralı Swift Top Ricardo Santana Jr. ile start alacak. 1400 metrede o da 50 binlik satış koşusunda son startında boyun farkıyla ikinciliği var. 5 numaralı Baltasar Manuel Franco ile start alıyor. Son 4 startında bir maiden koşuyu kazanıyor. 1400 metre kum pistte. Sonra iki tane ikinciliği var. <coughs> Bir önceki pardon maiden koşuda ve bir önceki startındaki 50 binlik şartlı koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. Önceki startında favori olduğu koşuda 1300 metre kum pistte. 8 numaralı Lunisima Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Bu seneki 5 startında bir koşuyu kazanmış 1400 metre kum pistte. Daha sonra 3 tane ikinciliği var. 1600 ve 1700 metre kum pistlerde. Son startında bir dördüncülüğü var 1200 metre kum pistte. 10 numaralı Misbehaved Into Mischief yavrusu Todd Pletcher'ın antren ettiği Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Son startında 1600 metre kum pistte bir maiden koşuyu 3 boy farkla kazanıyor. Daha sonra 4 numaralı Jet Speed Luis Saez ile start alıyor. O da 30 Temmuz'da 1200 metre kum pistteki 40 binlik maiden satış koşusunu 5 boydan fazla bir farkla kazanıyor 1.09.01 ile. 6 numaralı Smoky White Flavien Prat ile 1300 metre kum pistteki önceki startını kazanan bir isim, favori olduğu koşu 40 binlik şartlı satış koşusu ve son olarak 3 numaralı Lady Kendrick Carmouche'la şans verdiğim son isim. Favori olduğu son startında 1200 metre kum pistte 25 binlik bir satış koşusunu 3 boydan biraz fazla bir farkla 1.12.04'te kazanıyor. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte bir koşu. 1 numaralı Comedy Town ve 12 numaralı Old Chestnut Eküri. Koşu 62.500'lük bir şartlı satış koşusu. 120.000 dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Burada 12 numaralı Old Chestnut'ta ekürü olan 1 numaralı Comedy Town'la başlayacağız. 1100 metre çim pistteki son startında 62.500'lük şartlı koşuda, şartlı satış koşusunda ikinciliği var. 4 numaralı Noble Emotion Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. 5 numaralı Ranger Fox Joel Rosario ile start alıyor. 1200 metre çim pistte 92 binlik şartlı koşuyu kazanıyor son startında. 3 numaralı Discreet Tune Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. 1000 metre çim pistte 17 Haziran'daki 30 binlik şartlı koşuyu kazanıyor favori olduğu önceki startında ve son olarak 2 numaralı Maxwell Esquire Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Geldik Alan Jerkins Memorial Stakes Grup 1 koşu 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu 500 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 1 koşu. Burada da arkadaşlar 6 numaralı Jack Christopher tek olarak önereceğim isim. Kariyerinin 5 startında bir maiden koşuyu 1200 metre kum pistte kazanıyor. Geçen sene, yine geçen sene 1600 metrede bir grup 1 koşu kazanıyor kum pistte. Kariyerinin tüm startlarında gördüğünüz gibi favori çıkmış bir isim. Bu seneki ilk startında 1600 metre kum pistte bir grup 2 koşuyu 1.34.81 ile yaklaşık 4 boy farkla kazanıyor. Bir önceki startında da Belmont Park'ta 11 Haziran'da 1400 metre kum pistteki grup 1 koşuyu 1.21.18 ile 10 boy farkla kazanıyor ve son startında da bir grup 1 koşuda üçüncülüğü var. 1800 metre kum pistte bir hata yapmazsa bugünkü koşuyu Jose Ortiz'le büyük bir ihtimalle kazanır. Chad Brown antren ettiği 6 numaralı Jack Christopher. 7. koşu bir grup 1 koşu yine 4 yukarı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus 1800 metre kum pistte Personal and Science Stakes koşusu. 5 isim start alacak burada. Koşu 600 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. Burada son iki startında bu sene 11 Haziran'da ve 24 Temmuz'da 1600 ve 1800 metrelerde grup 1 ve grup 2 koşuyu kazanan bir isim Joel Rosario ile.
Büyük bir ihtimal bugünkü koşuyu da kazanacaktır. Rakip olarak da kendisine aynı koşularda ikisinde de ikinci olan Malathat 5 numaralı Clairier'in kazandığı koşularda ikincilikleri var. Son iki starttaki grup 1 ve grup 2 koşularda bu iki isim bu koşuya yeter gibi gözüküyor. Sword Dancer Stakes koşusu 4 yukarı İngilizlere mahsus 2400 metre çim pistte start alacak. Burada 5 numaralı Rock Emperor, 7 numaralı Trip One ve 8 numaralı Soldiers Rising'de ekürü olan 1 numaralı Adamo ilk önereceğim isim. Koşuya baktığımızda koşu 750 bin dolarlık bir toplam ikramiyeli grup bir koşu. Adamo Flavien Prat ile start alıyor. Son 3 startında bu seneki grup 1 koşularda mücadele etmiş bir isim. Üçüncülüğü, ikinciliği ve birinciliği var. Son kazandığı koşu 2200 metre çim pistte bir grup 1 koşu Flavien Prat ile kazanıyor. Favori olduğu son startı. 3 numaralı Broom Ryan Moore'la start alıyor. Son startında İngiltere'den gelen bir isim. Japonya, Fransa, İrlanda ve İngiltere'de koşmuş son 6 startında. Son startında bir grup 1 koşuda dördüncülüğü var. Ondan önce 2400 metre çim pistte bir grup 2 koşuyu kazanıyor. 18 Haziran'da Ascot, İngiltere Ascot Hipodromu'nda. Son olarak 6 numaralı Gufo Joel Rosario ile bu koşuda şans verdiğim son isim. 2 Nisan'da 2400 metre çim pistteki bir grup 2 koşuyu kazanıyor. Daha sonra grup 1 koşularda start alıyor. İkinci, üçüncü ve beşinciliği var. Geldik son koşuya. Travers Stakes koşusu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 2000 metre kum pistte start alacak. Biraz zor bir koşu gibi gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu 1 milyon 250 bin dolarlık Run Happy Travers Stakes Grup 1 koşusu. İlk olarak 6 numaralı Epicenter Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Son 6 startında bu seneki Grup 3, Grup 2 ve Grup 1 koşularda start almış. 2 Grup 1 koşuyu 1800 ve 2200 metre kum pistte kazanıyor. 19 Şubat ve 26 Mart'ta. Daha sonra iki tane Grup 1 koşuda ikincilikleri var. 2000 metre ve 2200 metre kum pistte. Son startında da bir Grup 2 koşuyu 1,5 boy farkla favori olduğu koşu 1800 metre kum pistte 1.48.99'da kazanan bir isim Joel Rosario ile bugün de aynı jokeyle start alıyor. Bir numaralı Cyberknife Florent Geroux'la start alacak olan bir isim. O da güzel bir performansı var gördüğünüz gibi.
Grup 1 koşuyu 2 Nisan'da 1800 metre kum pistte 1.50.42 ile kazanıyor. Yaklaşık 3 boy farkla. Daha sonra son iki startında da 1700 metre kum pistteki bir grup 3 koşuyu, son startında da 1800 metre kum pistteki grup 1 koşuyu Florent Geroux'la kazanmış bir isim. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. 5 numaralı Artorius Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. 3 kez start almış bu sene kariyerinde. 10 Haziran'da 1600 metrede 90 binlik bir maiden koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Favori oldu önceki startı. Son startında bir listed koşuyu, Curlin listed koşusunu yaklaşık 5 boy farkla 1800 metre kum pistte 1.50.34'te kazanmış bir isim. 8 numaralı Zandon Flavien Prat ile start alıyor. Epicenter'ın kazandığı grup 2 koşuda son startında 1,5 boy farkla ikinciliği var. 9 Nisan'da da 1800 metre kum pistte Bluegrass Grup 1 koşuyu 2,5 boy farkla kazanmış Flavien Prat. Son olarak 7 numaralı Early Voting Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim son isim 21 Mayıs'ta 1900 metre kum pistteki Preakness Stakes Grup 1 koşuyu kazandıydı hatırlarsanız. Son startında da Epicenter'ın kazandığı Zandon ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var Grup 2 koşuda. Bugünkü koşulara ait yabancı yorumcuların seçimleri ekranda gördüğünüz gibi Andy Serling ve Anthony Stable çoğu zaman olduğu gibi onlar seçim yapmışlar. Burada üçüncü koşu birinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Altıncı koşuda ikinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. 11. koşu ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. İlgilenen arkadaşlar bu seçimlerden videonun bu bölümünden istifade edebilirler. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com adlı web sitesinden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili Atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı ganyan tahminleri ekranda görüldüğü gibi size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. Birinci koşu 1 numaralı On The Hill, 6 numaralı Majority Partner, 4 numaralı G Munnings, 2 numaralı Bold Journey, 9 numaralı Great Workout ve 7 numaralı Colloquial. İkinci koşuda 5 numaralı Technical Analyst büyük bir ihtimalle koşuyu kazanır. Yanına sürpriz aramak isteyenler 4 numaralı Fluffy Sox'ı ilave edebilir. Üçüncü koşu 3 numaralı Jackie's Warrior koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Dördüncü koşu biraz fazla isim yer verdik. 2 numaralı Life Changer, 7 numaralı Swift Up, 5 numaralı Baltazar, 8 numaralı Lunissima, 10 numaralı Misbehaved, 4 numaralı Jet Speed, 6 numaralı Smoky White ve 3 numaralı Lady. Beşinci koşu 1 numaralı Comedy Town, 12 ile ekürü gördüğünüz gibi. 4 numaralı Noble Emotion, 5 numaralı Ranger Fox, 3 numaralı Discreet Tune ve 2 numaralı Maxwell Esquire.
Altıncı koşu 6 numaralı Jack Christopher tek olur gibi gözüküyor. 7. koşuda da 3 numaralı Clarier'i önereceğim. Zorlayacak olan tek isim de kazandığı her iki koşuda ikinci olan Malahat, Clary'nin kazandığı koşuda ikinci olan Malahat zorlar gibi gözüküyor. 8. koşuda da 1 numaralı Adamo, 5, 7 ve 8 ile ekürü gördüğünüz gibi 3 numaralı Brom ve 6 numaralı Gufo önerdiğim isimler arasında. Son koşu Trevor Stakes koşuda da 6 numaralı Epicenter, 1 numaralı Siber Knife, 5 numaralı Artorius, 8 numaralı Zandon ve 7 numaralı Early Voting önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar diliyorum.